Merhaba dostlar. Rüyada nergis çiçeği görmek nasıl yorumlanır? Bu videomuzda bunu anlatacağım size. Kardeşlerim, rüyada nergis çiçeği görmek evlenmeye ve çocuk sahibi olmaya işaret eden bir rüyadır. Bu rüyada sadık dost, ondan sonra hayırlı bir hayat arkadaşı, mal, para, sevinç, bu şekilde bir yorumu çıkarmak da bu rüyadan mümkündür kardeşlerim. Rüyada nergis çiçeği görmek kadına temsilen, kadına işareten tabir edilir. Bunun için rüyasında mesela başında birkaç tane nergis çiçeği taktığını veya işte başında birkaç tane nergis çiçeği bulunduğunu görmek iyiye ve hayra yorulmaz. Çünkü bu rüya, efendim, rüyayı gören kimsenin yapmış olduğu evliliğin devam etmeyecek bir evlilik olduğuna işaret eder. Demek oluyor ki başında birkaç tane nergis çiçeği bulunduğunu görmek hocam iyi bir rüya değildir. Bu rüyanın işareti hayra ve iyiye yorulmaz. Rüyasında bahçede nergis çiçeği görmek uzun ömürlü yaşayacak bir çocuğa sahip olacağınıza, ondan sonra nergisin koparılmış veya kesilmiş olduğunu görmek çocuğun Allah muhafaza ölümüne işaret eder. Rüyada görülen nergis çiçeği tatlı dilli, böyle sohbeti hoş bir kadın anlamına da gelir. Bazen rüyada nergis çiçeği görmek rüya sahibinin sevince, mutluluğa, müjdeye erişmesi şeklinde yorumlanır. Ondan sonra bir kaynakta mesela şey gördüm bu rüya ile alakalı, diyor ki altın ve gümüş cinsinden bir variyet, bir mal anlamına gelir, bu şekilde tabir edilir diye yorumlar da vardır değerli kardeşlerim. Rüyada görülen nergis çiçeğinin sarı olanı altın paraya, ondan sonra nergisin beyazı da gümüş cinsinden paraya işaret eder şeklinde yorumlar kaynaklarda vardır kardeşlerim. Rüyada nergis görmek genel mana itibarıyla iyi huylu, ondan sonra iyi ahlaklı kadınlara çağrışım yapar.
Mesela şey derler, rüyasında nergis görenler rüyayı eğer erkekse iyi bir kadınla karşılaşmak anlamında tabir ederiz bu rüyayı. Eğer kadınsa çok iyi bir dost edinecekleri şeklinde yorumlarız. Rüya tabircilerinin bazıları da rüyada nergis görmeyi değerli mal anlamında tabir ederler. Ve bu mal ile kastedilen, az önce de ifade ettiğim gibi böyle kıymetli madenlerden altın şeklinde, işte gümüş şeklinde. Tabii şimdi bugün mesela artık insanlar böyle ne bileyim işte platin, Ethereum, Bitcoin, işte bir şeyler falan da biriktiriyorlar. Ondan sonra ne diyoruz onlara? Dijital para değil de neydi onların adı? <laughs> Aklıma gelmedi. İşte o tarzda efendim bir varlık olarak da değerlendirilir. Birçok yerde artık insanlar bunu biriktiriyorlar, alıyorlar, satıyorlar, kar ediyorlar, zarar ediyorlar. Ondan sonra mücevherat gibi, maden gibi, ondan sonra değerli taşlardan oluşan zinet eşyaları, elmas, pırlanta gibi veya daha farklı taşlar gibi efendim yorumlayabiliriz bu rüyayı. Rüyada nergis görmek dediğimizde bazı rüya tabircileri de sevinç ve mutluluk anlamına gelir demişlerdir bu rüyayla alakalı. Rüya sahibinin yakın zamanda sevineceği bir gelişme olması veyahut bir haber alması şeklinde tabir etmişler. Yani insan bir haber aldı diye niye sevinir? Aldığı haber eğer çocuk müjdesi falansa, ne bileyim aldığı haber evlilikse, bir evlilik teklifi olur, işte görücü olur, bir aday çıkar falan. <coughs> Bekardır mesela veya işte evlidir, dediğim gibi bir bebek müjdesi olur. Bunlar insanın sevineceği bir iş teklifi alırsın bir yerden. İş görüşmesine gidersin, görüşmeniz olumlu geçer, kabul edilirsiniz işe. O işi alırsınız gibi gibi kardeşler. Ondan sonra bazı tabirciler de mesela şey derler. Rüyada nergis görmek böyle cesur, ondan sonra dürüst, cömert bir insan olduğunuzu ifade eder derler. Ve bu insan kardeşlerim gerçekten örnek insandır. Ve bildiği doğruların dışına çıkmayan mert kimsedir.
Sevgili kardeşler, biraz rüyayı açtığımızda nergis çiçeği görmek dediğimizde iyi kalpli, mert, cesur, namuslu insanları sembolize eder diyebiliriz. Bazıları tabirciler kadını sembolize eder diyor. Bazı modern, yakın zaman tabircileri hayır erkeği tabir eder diyen yorumcular da mevcuttur. Kardeşlerim, onu da söylemiş olayım. Rüya sahibinin mutlu bir insan olduğuna, ondan sonra etrafına neşe saçan bir insan olduğuna çağrışım yapmaktadır. Kişinin sevdiği insana bağlı kalabileceğini, onun bir dediğini iki etmeyeceğini, her istediğini elinden geldiğince yapacağı anlamına gelmektedir. Mesela diyor ki rüyada nergisten taç yapıp böyle taktığımı görüyorum diyor. O da bekarsa eğer bu kişi evlilik anlamı vardır bu rüyanın. Ama bir takım klasik rüya tabirlerinde eğer diyor rüyayı gören kişi evliyse ve rüyasında kafasına nergisten bir taç taktığını görürse ya eşinden boşanır, yani bu boşanma anlamına, ayrılık anlamına gelir, veyahut da eşi vefat eder şeklinde kardeşlerim bu rüya yorumlanmaktadır. Mesela diyor ki hocam ben rüyamda bir saksının içinde nergis gördüm diyor. Saksıya ektiğiniz veyahut saksıda ekilmiş böyle güzel de duran bir nergis hayırlı ve uzun ömürlü bir evlat anlamına gelmektedir değerli kardeşlerim. Koparılan bir nergis çiçeği çocuğun vefat etmesi anlamına gelir. Ondan sonra rüyada nergis kokladığını görmek hayırlı ve sevindirici bir haber gelmesi anlamına gelir. Sarı nergis altın anlamına gelir. Beyaz nergis gümüş ya da değerli zinet eşyaları anlamına gelir. Nergisten bir demet gördüm diyor. O da kişinin çok sevineceği, hani böyle mutluluktan havalara uçacağı bir haber alacağına, iş hayatının çok güzel geçeceğine, ondan sonra çok böyle internasyonel, uluslararası projelere imza atacağına çağrışım yapan bir rüyadır diyebiliriz kardeşlerim. Allah Teala hayra çıkarsın. Allah yar ve yardımcınız olsun değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Selamu aleyküm ve rahmetullah.